Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Parolapara erkek voleybol takımı Ziraat Bankası ile olan mücadelesini anlatacağım. İlk sette Fenerbahçe daha iyi servis kullanarak, daha iyi servisler atarak hücumda ve bloklarda daha etkili olarak ilk seti 25-22 alarak setlerde 1-0 öne geçti. İkinci sette ise Fenerbahçe erkek voleybol takımı etkili servisler atmaya devam etti. Hücumlarda ve bloklarda da etkili olan Fenerbahçe rakibine göre daha fazla hata yapmasına rağmen ikinci seti 25-21 alarak setlerde 2-0 öne geçti. Üçüncü sette ise başa baş mücadele sergilenmeye devam etti. Üçüncü sette Ziraat Bankası oyun ağırlığını koyarak servislerde ve hücumlarda daha etkili olan Ziraat Bankası seti rahat bir oyunla 25-22 kazanarak setlerde durumu 2-1'e getirdi. Ziraat Bankası 4. sette ise etkili servisler, etkili hücumlar kullanmaya devam etti. Bloklarda da etkili olan Ziraat Bankası rakibine göre daha az hata yapınca seti 25-20 alarak setlerde durumu 2-2'ye getirdi ve mücadele final setine taşındı. Final setinde ise Fenerbahçe Parolapara erkek voleybol takımı etkili servisi kullanmaya devam etti. Hücumlarda ve bloklarda rakibine göre daha etkili olan Fenerbahçe Parolapara erkek voleybol takımı mücadele 3-2 kazanarak yarı final serisini 1-0 öne geçti. Cuma günü oynanacak olan mücadele Fenerbahçe Parolapara erkek voleybol takımı kazanırsa finale çıkacak. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.